Merhaba arkadaşlar, YAPYAP kanalına hoş geldiniz. Ben Melih.
Ben Fırat.
Bugün okulda işinize yarayacak toplam 3 tane web sitesi tanıtacağız. Hazır mısın?
Hazırım, başlayalım. Cillop.
Arkadaşlar birinci web sitesinin ismi mathway.com. Türkçe meali matematik yolu diyor.
Matematikteki doğru yol.
<laughs> Tam şey gibi böyle.
<laughs>
Dershane şey gibi. Arkadaşlar zaten bütün linkleri aşağıda bulabilirsiniz. Mathway'in yaptığı şey çok fazla, gerçekten çok özelliği var. Çok komplike, yani çok basitten çok komplikeye kadar matematik işlemleri yapabiliyorsunuz, çözebiliyorsunuz. Birkaç örnek verelim. Mesela burada Basic Math, temel matematik var ki bazı şeyleri yapmak için biraz İngilizce bilmek gerekiyor.
Evet.
Mesela biz burada üçgen alanı hesaplamak isteyelim. Base taban işte kaç santim diyor? 50 diyelim. Yükseklik işte 6 santim diyelim.
6'da.
Burada cevap answer diye bastığınız zaman hesaplıyor ve 150 diyor. 6 çarpı 50 130 bölü 2 150 hesaplamasını yaptım şu anda.
Vay.
Aynen. Hatta arkadaşlar üye olursanız aşağıda adımları da adım adım görebiliyorsunuz. Biz üye olmadık. Bu şekilde kullanıyoruz. İsterseniz kullanabilirsiniz.
Tam bir matematik geometri hocası.
Değil mi?
Vallahi billahi ya.
Devam edelim. Mesela ne var? Şunu bir kapatalım. Burada kalkulus, hani mesela işte sinüs, kosinüsler filan.
Aa, tanjant, kotanjantlarlar falanlar filanlar.
Her şey var ya. Sinüs mesela atıyorum sinüs kaç diyelim? 50.
50 de.
Kaç diyelim mesela diye baktığınız zaman 0.76 falan falan diyor. Yine hesaplamasını aşağıda istersen veriyor.
Bu arada Melih'ciğim ben sayısalcıydım kardeşim.
Öyle mi?
Ama şu an devrelerim yandı. Sinüsü kosinüsü sadece at olarak hatırlıyorum.
Benim sinüslerim şişti biraz.
Oo!
Hemen geçelim o zaman ikinci web sitesine.
Geçelim.
Sıra geldi ikinci web sitesine. İkinci web sitesinin ismi ptable.com, yani periyodik tablodan geliyor aslında bu. Bu site daha çok kimya gören, kimya sever kardeşlerimiz için diyelim.
Sevdin mi peki hiç kimyayı Melih?
Ben kimyayı hiç sevmedim. En kötü dersim benim okuldayken kimyaydı. Arkadaşlar burada dinamik bir periyodik tablo var önünüzde gördüğünüz gibi. Elementler var. Buradaki olay aslında şu. İşte alkali metaller, metaller, hatta burada Türkçe'ye çevirebiliyoruz. Türkçe biz bakalım buna.
Ay, dillerde, farklı dillerde çok güzel.
Evet. Şu an bir gelecek Türkçesi. Evet, dinamik periyodik tablo geldi. Mesela burada sen sadece yarı metallere bakmak istiyorsun. Hangisi yarı metal merak ediyorsun.
Hı hı.
Bastığın zaman sadece yarı metaller çıkıyor. Yok işte alkali metaller sadece yani teker teker bunları görebiliyorsun.
Ve bayağı farklı çeşitli şeyler de gösteriyor yani.
Ya başka özellikleri var yani dediğin gibi.
Evet.
Mesela şu an C, hani katı, sıvı, gaz halleri var elementlerin. Normalde 0 Kelvinken hepsi katı diyor. Hatta biz buradan dereceyi arttırdığımız zaman kimisi gaz oluyor, kimisi sıvı oluyor. Burada hepsini görüyorsun. Mesela bak burada işte atıyorum 2000 Celsius'ken krom mesela sıvı, sonra bir şey oluyor filan falan.
Ha.
Burada çok detaylı bir şekilde bir periyodik tablo görebiliriz.
Siz kimyayı bizden daha iyi bildiğiniz için <laughs> arkadaşlar şu an siz daha iyi anlarsınız ama bizim anladığımız kadarıyla işe yarıyor.
Evet, biz de çok güzel. <laughs> Aynen.
İşe yarıyor.
Kesinlikle öyle. Geçelim üçüncüye. Üçüncü web sitesinin ismi iruler.net. Ay cetvel.
Ay cetvel. Ay cetvel, sen nereli kadirsin?
Türkçesi kesinlikle öyle. iCetvel. Arkadaşlar bu bir cetvel web sitesi. Ne bileyim evdesiniz, bir şey çizmek istiyorsunuz, cetveliniz yok, kırdınız, kaybettiniz.
Al kağıdını bu şekilde buraya, şuraya bak kaç santimmiş. Altta inç de var. İnç kullanmayız gerçi ama çok kolay bir şekilde ölçebiliyoruz.
Ha. Aynen.
Bir şey yazabiliyoruz.
Bildiğin kağıdı cetvele çeviriyorsun aslında. Hani öyle cetvele çeviriyorsun.
Aynen her şeyi cetvele çeviriyorsun işte. Şöyle işte bu 10 santim mesela falan falan. Bence ayrıdır da kullanılır hayatta.
Tabii kullan. Bunda ama bir İskender sivri zekalık sezmedim değil.
Biraz var, biraz var.
Değil mi?
Evet. Evet Fırat, ne diyorsun?
Abi şunu diyorum arkadaşlar. Yani bu web siteleri bizim dönemimizde olsaydı üniversiteyi kazanmamız daha kolay olurdu. Yani dershanelerle, özel hocalarla uğraşmazdık.
Böyle çözdürür diyorsun.
Vallahi çok şanslısınız. Harbiden şanslı bir nesilsiniz.
Bu arada arkadaşlar tam buradaki linki tıklayarak Oha Diyorum Mutfak'ta da elma şekeri yaptık ama soğanla yaptık. Tam burada izleyebilirsiniz. Bayağı efsane oldu. Görüşmek üzere.
Çok güzel.
Kendinize iyi bakın.